Bugün inşallah Bolu Ülkü Ocakları İl Başkanlığımızın devir teslim törenini gerçekleştireceğiz. Biz Milliyetçi Ülkücü Hareket olarak elli yılı aşkın bir süreden beri ciddi bir mücadele veriyoruz. Şehitlerimiz oldu, gazilerimiz oldu, hapishanelere girip orayı taş medreseye çeviren ağabeylerimiz oldu. Kanımızda, canımızda bu vatanı çok şükür ayakta tuttuk ve bugünlere getirebildik. İnşallah artık Milliyetçi Ülkücü Hareket her zamankinden daha güçlü, Türkiye'yi yönetebilecek kadrolarıyla birlikte Türkiye'yi dünyada temsil ede-, temsil edebilecek birçok kadroya da bugün sahip bulunmaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü Ülkü Ocakları Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in bizlere bırakmış olduğu iki emanettir. Bu emanet de bugün çok şükür Türkiye'nin en saygın iki kurumu haline gelmiştir. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi, Allah razı olsun, bugünlere başbuğumuzdan almış olduğu emaneti çok güzel bir şekilde getirmiş ve Türkiye'yi birçok tehlikeden kurtararak Türkiye'nin bugün ve yarınlarda lider ülke olması konumundaki temelleri atmıştır. Çok badireler atlattık ama çok şükür ki görüyoruz ki Türkiye'nin önü açık. Artık iki bin yirmi üç itibariyle bölgesel bir güç olmuş Türkiye ve yarınlarda küresel bir güçle beraber Büyük Turan ülkümüzü gerçekleştirmiş bir idealle birlikte çok daha iyi günlerin bizi gördüğünü farkındayız. Bu temeli oluşturan en önemli unsurumuz da ülkü ocakları olduğunun farkındayız. Ülkü ocaklarından yetişen her bir genç arkadaşımız bugün devletine, milletine hizmet etmek için mücadele etmektedir. Helali haramı bilen, Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarını bilen, vatanını seven, bayrağını seven, şehitlik arzulayan bir gençlik yetiştirdik. Ve bu gençliğin bugün ne kadar önemli olduğunu bir kere daha görüyoruz. Dünyada baktığımız zaman teknolojiniz, askeriniz, ordunuz ne kadar gelişirse gelişsin, iyi bir gençlik yetiştiremezseniz ve o gençliğe bir ideal kazandıramazsanız bir gün o topraklardan yok olup gidersiniz. O yüzden biz hedef olarak ülkü ocaklarının kuruluş gayesinde Türk gençliğini yetiştirmek vardı. Biz de Türk gençliğini en iyi şekilde yetiştirdiğimizi düşünüyoruz. Ama bugün bize daha çok büyük sorumluluklar düşüyor. Türkiye'yi lider ülke konumuna taşıyabilmek için Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in ülkücülük Türk milletini en kısa süreden en kısa yolda modern devletlerin en ön seviyesine getirebilmek ülküsüdür dediğin için biz Türkiye'yi geliştirmek zorundayız. Ekonomik anlamda, askeri anlamda, teknolojide, sosyal anlamda, her anlamda Türkiye'nin bize ihtiyacı var. Eğer biz teknolojiyi iyi kullanamazsak, Türkiye'nin gelir seviyesini arttıramazsak, Türkiye'yi gelecekte ilk on ekonomi arasına sokamazsak zaten bizim bir mücadelemizin anlamı kalmaz. Geçmişte çok büyük badireler atlattık. Ağabeylerimiz şehit düştü, gazi oldu, hapishanelere atıldı. Eğer on beş Temmuz gerçekleşseydi biz de aynı durumla karşı karşıya kalırdık. Çok şükür liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in öncülüğünde ülkücü hareket buna dur dedi.
Bugün o yüzden bizim önümüz daha açık. Ağabeylerimiz bize bu emaneti verdi. Biz artık bu emaneti daha iyi, iyi yere götürebiliriz. Yani iki gün sonra dört Nisan Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in ebediyete intikalinin yirmi dördüncü yıl dönümü. İnşallah Cenab-ı Allah ona layık bir şekilde bu emanetleri taşıyabilmeleri bize nasip eylesin. Bolu Ülkü Ocaklarımız da burada çok ciddi çalışmalar yaptı.
Amin.
Allah razı olsun İl Ocak Başkanımız İsmail Başkan layıkıyla başbuğumuzun dediği gibi bayrağı kirletmeden, lekeletmeden bugünlere kadar getirebildi. Ondan önce de birçok ülküdaşımız layıkıyla görevini yerine getirdi. İnşallah yeni alınan arkadaşımızla beraber görevi ebediyete kadar burada bayrağımız dalgalanmaya devam edecek. O yüzden kim buraya hizmet ettiyse Cenab-ı Allah iki cihanda da kendisini aziz eylesin.
Amin.
İl Başkanımız aramızda, Allah razı olsun. Partimiz, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığımız her zaman burada da ocağımızın yanında destek oldu. Kendilerine bir kere daha teşekkür ediyorum. Burada Kamusen İl Başkanımız var, Türk Tarım Sen temsilcimiz var. Eski İl Ocak Başkanımız yine Adem Başkan burada. Başka benim göremediğim İl Ocak Başkanlarımızdan kimse var mı adını söylemediğimiz herhalde yok. Hepsinden Allah razı olsun. Bugünlere kadar ocağımızı getirdik. Yani burada pırıl pırıl tertemiz gençlerimizin yetiştiği bir yerimiz. İnşallah ebediyete kadar da bu ocağımız yanmaya devam edecek. Biz hizmet etmeye devam edeceğiz. Tarihten almış olduğumuz ilhamla Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin bize bırakmış olduğu bu yolda inşallah gençliğimizi yetiştirmeye devam edeceğiz. Çok okumalıyız. Kendimizi çok iyi yetiştirmemiz lazım. Alanlarımızda uzman olmamız lazım. İşimiz, mesleğimiz ne olursa olsun asla okumaktan vazgeçmemeliyiz. Çünkü okumak bizi geliştirecek ve Türkiye'yi yarınlara taşımamızı kolaylaştıracaktır. Bugün eğer bir alanda biz uzman olmak istiyorsak günde en az üç yüz sayfa kitap okumamız lazım. Ve kendi alanımızla, mesleğimizle alakalı gelişmeleri bu üç yüz sayfayla beraber takip etmemiz lazım. Eğer öğrenciysek kendimizi geliştirmemiz lazım. Öğrenci değil artık meslek hayatındaysak da yine aynı oranda okumaya devam etmemiz lazım. Bugün Türkiye'de açıklanan bir istatistik raporunda dünyada e, okumaya en az vakit ayıran ülkeler arasındayız. Günde dakikada ortalama kişi başına bir dakika kitap okuma oranı ayırıyoruz. Ve biz ülkü ocakları olarak bu sorunu çözmemiz lazım. Ülkü ocaklarına gelen genç kitabını okuyacak ve yarınlarda bana bu alışkanlığı ülkü ocaklarında kazandırdılar diyecek. O yüzden hepimize çok ciddi sorumluluklar düşüyor. Ocağımız bu görevini layıkıyla yerine getiriyor. İşte satranç çalışmaları, sosyal faaliyetleri, kitap okumaları, ders etkinlikleri ile birlikte Bolu'da ciddi anlamda bir önem kazanmış durumda. İnşallah bu da gelişerek devam edecektir. Ben buraya geldiğim için, bugün sizlerle bir araya geldiğim için çok mutlu oldum. Hepinizden Allah razı olsun.
Bugün pandemi dolayısıyla da aramızda bulunamayan bütün ülküdaşlarımıza çok selamlarımızı, saygılarımızı iletin. İnşallah İsmail Akgül Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bundan sonra da tabii bizde emeklilik yok. Her alanda mücadele etmeye devam edeceğiz. İşte sendikamızda, partimizde, diğer alanlarda Milliyetçi Hareket Partisi'nin bünyesinde liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in talimatlarıyla birlikte inşallah ölene kadar bu uğurda, bu davada hizmet etmeye devam edeceğiz. Ama tabii ki bu bir görev yarışı. İşte bugün buradayız, yarın başka bir yerdeyiz. Her anlamda bulunduğumuz yeri Milliyetçi Ülkücü Hareket'in bir temsilcisi olarak devam ettirmeye gayret edeceğiz. Bugünden sonra da Cihan Özkalem'in atamasını gerçekleştiriyoruz. Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Amin.
Ocağımız önce Cenab-ı Allah'a, sonra sizlere emanet. İnşallah yeni atanan ülküdaşımız da bayrağımızı daha iyi yerlere getirebileceğinden hiçbir kuşkumuz yok. İnşallah bizden sonra da birçok burada devir teslimler olacak. beş yıl sonra, on yıl sonra yine bir araya geleceğiz. Çocuklarımız, torunlarımızla birlikte Türk milletine, devletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Tekrardan hayırlı olsun diyorum. Allah utandırmasın. Böyle programlarımızı pandemi dolayısıyla kısa tutuyoruz. Siz azımızı çoğa sayın. İnşallah gelecek etkinliklerde Cenab-ı Allah bir araya gelmeyi nasip eder. Tekrardan hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hizmetleriniz için.
Sağ olun Sayın Valim. Sizden de.
Cenab-ı Allah yine daha hayırlı yerlerde de hizmet etmeyi nasip etsin. Aramıza, milletimize.
Amin efendim. Sağ olun.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. İnşallah böyle pırıl pırıl teslim alın ocağı. Böyle daha güzel yerlerde de teslim etmek nasip olsun. Hayırlı hizmetlerle beraber.
İnşallah.
Tekrardan il başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Yönetimimize de çok selam saygılarımızı iletirsiniz. Çok kamu sen teşkilatımıza, hocalarımıza, öğretmenlerimize, Türk Tarım Orman Sendikamıza çok teşekkür ediyoruz. Eski İl Ocak Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.